Merhaba. Ben Maskeli. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Video like atman ve kanala abone olma, bildirimleri açman gerekiyor. Tamam mı dostum? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz. Bugün hepinize beraber ne yapıyoruz? Bugün oyun videosu çekmiyoruz. Bugün ailemize yeni kişi geldi. Ses atma videolarında onu da göreceğiz. Yeni gelen kişileri hiç görmedik ses atma videolarında. Büyük ses atma videolarında da onları göreceğiz. Zaten çok iyi bir ses atma videosu buldum, düşünüyorum. Yapmayı düşünüyorum. Zaten onlar da olacak zaten. Ses atma videosu değil. Dedi gerçekten çok güzel. Ay, ses atma videosu ama çok güzel bir ses atma videosu atacağım. Ailemize yeni gelen kişimiz bu arada. Gösteriyorum. Burada. Plek. Adı Plek. Muzur böceği ile kara kedinin şeyi, hiçbir şey yapılmıyor başka. Başka hiçbir şey yapılmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapılmıyor başka. Play bir anda şöyle şey dönüşüyor. Aynı suratı aynı kalıyor. Bir ışık, zümrüt ışığı gibi düşünün. Öyle bir şey ekleniyor. Böyle bir kişi halimize geldi. Arkası da böyle. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Ben Antalya kanalında olacağım için çok şanslıyım bence. Lütfen videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.